Arkadaşlar herkese yeni bir günden günaydın. Biraz sesli, neden bilmiyorum. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Saat şu anda 9'u 10 falan geçiyor. Bugün Maçka'ya geldim. İTÜ'nün Maçka kampüsüne. Çünkü Fransızca vizem var. Sınavım saat 10.30'da. Ben birazcık da erken geldim. Çünkü son bir tekrar falan yaparım diye düşündüm. Ve koştur koştur sınava koşuşturmak istemediğim için. Şimdi geldim. Maçka'da hiç video çekmemiştim daha önce. Hazırlık okurken çünkü YouTube kanalım yoktu. Yarım dönem hazırlık okumuştum. O yüzden heyecanlıyım size Maçka'yı göstermek için.
Evet arkadaşlar, şimdi sınavdan çıktım. Sınavım gayet güzel geçti. Sadece bir puanlık bir boşluğum var. Yani aklıma gelmedi bir tane fiilin çekeyim. Onun dışında güzeldi yani. Şimdi otobüs bekliyorum. Ayazağa'ya geçeceğim. Orada Buse diye bir arkadaşımla birlikte buluşacağız. Erasmus için belgeleri falan ayarlamaya çalışacağız. Bir bakacağız böyle bayağı bir. Bu şekilde. Ama daha ders çalışmam gerekiyor bu arada. Haftaya salı bir tane sınavım var. Ya o kadar çok okuma yapmam gerekiyor ki o sınav için. Daha başlamadım. <laughs> O yine haftaya başka bir sınavım var. Ona çalışıyordum geçtiğimiz hafta falan. Buna hiç bakmadım. Bugün herhalde ona da bakarım gibime geliyor. Kahvaltı etmedim hala. O yüzden çok acıktım. Ben şimdi okula geldim. Onat'la karşılaştık. Az önce dediği şeyleri bir de videoya söylemesini istedim. Çünkü gerçekten İTÜ'nün özeti gibi. <laughs> Anlat bir daha bakayım.
Vize kolay bir vizeydi.
Vizeden çıkmış bu arada.
Çok güzel geçmedi. Kötü geçti. Daha az çalışsaydım daha iyi yapardım. <laughs> Ömrümde ilk defa böyle bir şey geliyor başıma. Çok çalıştım çünkü kafam karıştı. O yüzden biraz mutluyum.
Ben de vizeden çıktım. Şimdi Buse'yle buluştum. Buse'yi çok göreceksiniz ilerleyen dönemlerde inşallah. <laughs> İnşallah gidebilirsek. Bakacağız böyle yine Erasmus belgelerine. LA falan hazırlamamız gerekiyor. Halen daha yapamadık. Bunu da soruyorsunuz bana, Şubat'ta gideceğiz arkadaşlar. Şubat'ın böyle hatta 20'leri falan sanırım.
Evet, 21 Şubat.
21 <laughs> aynen. Biz şimdi buna bakalım. Sizle tekrar konuşuruz diyorum. Arkadaşlar ben hiçbir ders alamıyorum desem yeridir yani. Hiçbir ders saydıramıyorum. Full seçmeli alacağım bir ders hariç.
Evet arkadaşlar, saat şu anda 3. Ben de Buse ile bu Erasmus şeylerine baktık. En azından bir tane dersimizin <laughs> onay formunu gönderdik. Şimdi Zeynep'le ders çalışacağız. O 3.30'da, 3.30 civarı çıkacak. Onun fakültesine doğru gidiyorum. Onu orada bekleyeyim dedim. Daha sonra işte Kovan'a gidip yine ders çalışacağız. Size bahsettim zaten, salıya okumam gereken bayağı bir makale var. <laughs> Onlara başlayacağım. Haftaya 3 tane sınavım var. Ve cuma günü 2 tane sınavım var. Biri sabah, biri öğlen. Çok tatsız, her şey çok tatsız <laughs> gerçekten. Böyle bugün yani saat daha 3 ama bayağı bir şey yapmış gibi hissediyorum. Ama yorulmadım da. Şimdi ise 4 gibi derse başlayacağız. 8'e kadar falan çalışırım diye düşünüyorum. Çünkü 6-7'de okuldan çıkmak salaklık oluyor. Çok fazla insan var. 8 gibi okuldan çıksam işte herhalde 9.30-10 gibi anca evde olurum. Bu arada hava gerçekten çok güzel bugün. 2 gün önce kasırga <laughs> vardı. Ama bugün böyle hani güneş, yani soğuk ama kış güneşi var. Görüyorsunuz böyle güzel güzel yansıyor. Çok iyi geldi ya. Havanın güzelliği hoşuma gitti. Şimdi bunu dedim ya, kesin hava iğrenç olacak akşam. Zeynep şu an dersinden çıktı.
Sonunda.
Ben de sehpa olarak kullanıyorum.
Sonunda. Az. Gerçekten az az.
Kovana doğru gidiyoruz ders çalışmak için. Saat 3.40. Bakalım. Siz de Kovan'da ders çalışırken görüşürüz diyorum. Ama Zeynep çok açmış, o yüzden
Açtım. Evet, ne yesem?
neye bilmiyorum. Migros'tan çiğ köfte al.
<laughs> Çok güzel bir akşam yemeği.
Aynen öyle. Buz gibi hava.
Aa, Eda kulağım çınlıyor çok fena. Kanka öleceğim diyorum. <laughs> Kulağım çınlıyor diyorum.
Migros'tan 10 liraya aldığımız pizzalarımızla Kovan öncesi bir yemek vakti.
Evet, çok merak ediyorum. Tat şey yapacağım.
Ben de merak ediyorum.
Yorum yapacağım biraz da.
Ya.
Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Saat 9'u 20 geçiyor. 8 civarı okuldan çıkmıştım. Dönüş yolculuğumu da çekmedim çünkü bence bugün yeteri kadar toplu taşıma gördünüz. Yine 4 vesairetle döndüm. Çok farklı bir şey yoktu. Bence bugüne göre çok iyi duruyorum <laughs> şu an. Çünkü sabah sınava girdiğim an şu an bana 3 gün önce gibi geliyor. Yani o Maçka'ya gittiğim anlar falan 3 gün öncesi gibi geliyor. Yine çok yoğun ve uzun bir gün geçirdik. Ama ben güne gerçekten 10 üzerinden 8 veriyorum. Çünkü gerçekten bence çok verimli ve güzel bir gündü. Ve gün boyunca enerjim çok yüksekti. Yani bu hep olan bir şey değil. Beni arkadaşlarım şu an izliyorsa biliyorlar. Gün içinde çok fazla enerjim ve modum düşüyor benim. Siz bazen görmüyorsunuz onu. Bazen çok suratsız falan olabiliyorum. Bugün gerçekten hep enerjim yüksekti. Bilmiyorum, iyi hissediyorum sanırım kendimi. Şimdi bir duş alacağım. Daha sonra yine dinlenme vakti. Açıkçası şimdi okula gittiğim günler hani hep trafik saati, insan kalabalığı yüzünden geç çıkıyorum. Yani geçten kastım en erken 8 gibi çıkabiliyorum. Hani arabayla gitsem de gitmesem de. Diğer türlüsü çünkü çok kötü. Hani mesela 6'da falan okuldan çıktığımda 8.30'da anca eve geliyorum ve böyle dip dibe insanlarla falan geliyorum toplu taşıma. Diğer türlü zaten 2,5 saat köprü trafiği oluyor. Bir geliyorum saat 9.30. Sonra yani pek de bir şey yapasım gelmiyor yorgunluktan. Ki zaten şu an haldır küldür ders çalışacak bir durumum yok sanırım.
Yani evet, yok ya. Çünkü yarın da ders çalışacağız yine arkadaşlarımla ve saat 1.30'da yarın ekonometri dersim de var. Derse de gireceğim ki o 5.30'da bitiyor. Sonra bir şeyler yedim ettim. Belki yine devam edebilirim dersi. Bilmiyorum. Yarını vloglamayacağım tabii ki. Zaten her gün vlog çekiyor gibiyim şu sıralar. Böyle şimdi bir duş vakti. Bir de bugün ARALOG 1'i yayınladım. Umarım bu seriyi seversiniz. Çünkü gerçekten boyumdan büyük bir işe kalkıştım. Sevmezseniz gerçekten küserim size. Haberiniz olsun. Şu minnoşa bakar mısınız? Allah'ım. Yiyeceğim. Yiyeceğim seni. Evet, saat şimdi 1 ve ben artık yatıyorum. Size konuştuktan sonra zaten hiçbir şey yapmadım. Birazcık Friends izledim. Sonra bir şeyler yedim. Ve bu kadar yani, hiçbir şey yapmadım. Zaten artık uykum da geldi. Size bir sonraki videomda görüşmek üzere. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten yoğun bir gündü. Yani bayağı bir şey yaptığımız bir gündü. Bir sonraki videomda görüşürüz. ARALOG 2'yi de tamamlamış bulunduk birlikte. Hoşçakalın. İyi geceler.